Şimdi sizlere biraz kendimden bahsedeceğim. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında doğdum. Matematikle aram çok iyi olmasına rağmen hesabını yapmadığım tek şey günümüz yılından bin dokuz yüz seksen sekizi çıkarmak. Yaşımı hesaplamaktan <laughs> hoşlanmıyorum. Yılı söylüyorum. Çünkü bana kalırsa hala yirmi, yirmi bir, maksimum yirmi iki yaşlarındayım. yirmi beşten sonrası çok acı geçiyor. Geçmekte ve geçecek. E, hayatımın büyük bir kısmını yaşıma takılarak geçirdiğim için geri kalanıyla ilgili anlatacak hiçbir şeyim yok dermişim, şaka. iki bin altı yılında üniversite sınavına girdim. İstanbul Üniversitesi Sosyoloji bölümünü kazandım. Ama ben çocukluğumdan beri aşçı olmak istiyordum ve boş durmadım. Üniversitemin ikinci yılında Mutfak Sanatları Akademisi'ne gittim. Sonrasında Home Store'da staj yaptım. Home Store'daki stajım bitince okuluma geri döndüm. Sosyoloji eğitime devam ediyordum. Ama yapmak zorundayım bunu yani. Üstünde böcekler geziniyor. Huylu bir insanım. Onun açıklamasına özrümü dilerim. Video boyunca attığım pıtıklar için <laughs> özür dilerim. Üstüne böcekler geziniyor derim. Birazdan koca bir örümcek tırmandığında burada taklalar atacağım.
Arada güldü.
Çünkü komik bir şey yapıyorum. Kendimden bahsediyorum ya. Birazdan sanki borsa programına bağlanacakmışız gibi. Aa, ama güldün, ama pıtık attın. O kadar eğlendiriyoruz insanları. Otur. Ben çocukluğumdan beri aşçı olmak istiyordum. İlk defa mutfağa sekiz yaşımda girdim. Evet, abartmıyorum. Annesi babası çalışan bir insan olarak bütün ev bana aitti. İstediğim yere girip çıkabiliyordum. Ve kimse de ocağı elleme falan diye karışamadığı için evin içinde terör estiriyordum. Akşam geldiklerinde de o içine şeytan kaçmış aşçı kılıklı çocuk bütün yaptığı o çirkin şeyleri ailesine yediriyordu. Zavallılar, evet, bu konuda haklarını yemeyeyim. Bayağı kahrımı çektiler. Ve belki de bugüne gelmemin en büyük sebebi onların durmadan beni desteklemeleriydi. <laughs> Durmadan deyince de yap yap yap. <laughs> Kötü şeyler diyorlar ama. <laughs> Büyülenmiş bir şekilde bana sürekli yemek yapmam konusunda baskıda bulunma. Belki de çalışan anne çocuğu olmanın en iyi yanı mutfakta kendi başıma bir şeyler keşfetmekti. Neyse gelelim. Ben aşçı oldum. Mutfak Sanatları Akademisi'ni bitirdim. Stajımdan sonra okula geri dönmüştüm ki ne kadar da bu bölümü istemediğimi bir kez daha hatırlayıp duruyordum her gün defalarca. Sonra bir gün tesadüfen aynı işi herkesten duydum. Yani birinin ablası da bana şöyle bir iş varmış dedi. Bir arkadaşım ben bu işe başvurdum sen de gel dedi derken bütün oklar Türk Hava Yolları ve Turkish Doğa Co şirketini gösteriyordu. Ve ben de başvurdum ve yaklaşık iki buçuk üç sene hem dünyayı gezdim hem sevdiğim meslek aşçılığı yaptım. Sonrasında bu işten istifa ettim ve dokuz senedir yaşadığım İstanbul'a da veda etmek zorunda kaldım. Sonra Bursa'ya döndüm.
Bursa'ya döndükten sonra burada bir süre dinlendim. Çünkü gerçekten benim için yorucu bir işti. Hala benden önce işe girip benden daha uzun yıllardır o işte çalışan insanlar var. Bu tamamen kişinin kendisiyle alakalı. O yüzden benim bir süre dinlenmeye ihtiyacım var. Bursa'da dinlendikten sonra burada yeni açılan bir tenis kulübünün restoranının şefliğini yaptım. Kısa bir süreydi. Anlaşmazlıklardan <laughs> dolayı işime son vermek zorunda kaldım. Sonrasında iş aradım, bulamadım. <laughs> Aramadım sanmayın. Ben de çok aradım. Bana teşekkür ederiz, başvurunuza baktık bile demediler. Ne iş ilanları döndü. O şirketler adınızı açıklarım şimdi, pişman olursunuz. Böyle ben de reddedildim. <laughs> Bizi izlemeye devam edin diyorum. Sizden de önerilerinizi, istediğiniz yemekleri ya da başka nasıl diyeyim, ne isteyebilirsiniz ki? İstediğiniz her şeyi söyleyin. Elimizden geldiğince yapmaya çalışalım. Birlikte eğlenelim. Ben de sizle birlikte öğrenebilirim. Eğer sizin de ilginç tarifleriniz varsa belki bana yollarsanız bunları da tekrar yapabilirim. Teşekkürler. Kokulu öpücük.